Arkadaşlar ben Kazım Hoca. Evet, yine arkadaşlar fiziğin önemli kısımlardan formüllerle yine devam ediyoruz. Formüller tabii ki yine çok önemli olduğunu belirtelim. Fiziksiz formül olur mu? Fiziksiz formül olmaz. Ama formülü bilmeden de bir şey yapamayız arkadaşlar. Kısaca formüller nasıl ezberleneceğini, nasıl aklımıza tutacağımızı Kazım Hoca pratik fizik yöntemiyle anlatmaya çalışacağız. Tabii ki bunu konular içinde ufak dokundurmuştuk ama bunu derli toplu olarak da anlatmak istedik. Evet, dinamik. Dinamik neydi? Hareket oluşturan etkiydi. Dinamikte kuvvet vardır. F eşittir ma. Unutmayalım arkadaşlar. F eşittir ma zaten ana formülü. Bunu kodlamamıza gerek yok. Kuvvet eşittir kütle çarpı ivme. Şimdi sürtünme neydi? Cismin hareketine ters yönlü kuvvet değil miydi? Cisim sağ sürtünme sola. Yani cisim anya ise sürtünme Konya. Evet, unutmayalım. Sürtünmenin formülü ne? Hocam K çarpı N. Ama biz buna ne demiştik? Fs eşittir Kn demiştik bakın. Ve N neydi? Mg'ydi. Nasıl kodlamışız? Koma gene. Bakın koma gene yazıldığı gibi okunur deyip geçelim arkadaşlar. Evet. Demek ki dinamikte bileceğimiz iki önemli formül var. F eşittir MA, Fs eşittir KN ya da Fs eşittir koma gene çiğ köfte diyebiliriz. Evet. Evet, itme momentum gelelim. Şimdi itme momentum nedir? İtme momentum arkadaşlar tabii ki momentum ifadesi neydi? Kütle ve hızın çarpımı değildi. P eşittir MV. MV diye ne yapalım? Kütle ve hızın çarpımı itme momentum. I tabii ki itmedir. F çarpı delta T. F de MG'dir. MG çarpı delta T diyebiliriz. İtme momentum değişimi. İtme ile momentum aynı şey arkadaşlar. O zaman bizim burada bilmemiz gereken kuvvet çarpı süre itme. Kuvvet demek ağırlık demektir. Ağırlık çarpı süre. İtme momentum değişimine eşit. Yani itmeyi bulmakla momentum bulmak aynı şey diyeceğiz. Şimdi burada tabii ki itme momentumda o zaman kavramlara çok hakim olmamız lazım. Momentum kütle hız çarpımı, itme kuvvet çarpı süre veya momentum değişimi olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Şimdi momentum kavramında iki tane önemli kavramımız var. Birincisi esnek çarpışma. Esnek çarpışma nedir? Bir cismi yüzeye çarpıp tabii ki ona yapışmadan hareket etmesi demektir. O zaman sanki topun esnek yüzeye çarpması demektir. Burada iki tane kavramdan bahsediyoruz. Çarpışmadan önceki momentum vektörlerinin çarpımı, tabii yönlere dikkat etmemiz lazım. Çarpışma sonrası olayın öncesi, olayın sonrası.
Öncesini buraya yazıyoruz. Sonrasını buraya yazıyoruz. Bakın birincinin ilk hızı son hızı, ikincinin ilk hızı son hızı şeklinde böyle yazabiliriz. Üsttekine biz ne diyoruz? Momentum korunumu. Alttakine ne diyoruz? Hızların korunumu diye ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Esnek olmayan ne demektir? İki cisim çarpıştıktan önce sonra ne yapıyor? Birleşiyor. Biz ayrılamayız deyip kütleler birleşiyor. Ortak hıza gidiyorlar. Ve patlamaların genel mantığı nedir? Olayın öncesi ve sonrası. Demek ki momentum mv'dir. İtme kuvvet çarpı süredir. Kuvvet ağırlıktır. İtme eşittir momentum. Momentum eşittir itmedir. Esnek çarpışmada önceki momentum sonraki momentum. Birincinin ilk hızı birincinin son hızı. İkincinin ilk hızı ikincinin son hızı toplamı eşit. İki denklemi birleştirip çözeceğiz. Esnek olmayan demek demektir? Esnek olmayan biz ayrılamayız parçasını söyleyerek kütlelerin birleştiği ortak bir hız hareketli durum demektir arkadaşlar. Evet, gelelim iş güç enerji. Fiziğin önemli konularından bir tanesi iş güç enerjidir. Tabii iş güç enerjide formül bilmeden yine yapamıyoruz. Burada ana formülleri yazdık arkadaşlar. Formülleri kesinlikle ezberlememiz şart. İş nedir? Kuvvet çarpı aldığı yol. F çarpı X. Bakın ne yazmışız? Fox diyelim arkadaşlar. Bakın bir TV kanalı değil mi? Fox diyelim. İş eşittir Fox diyelim, unutmayalım, evet. Sürtünmenin yaptığı kuvvet değil mi? Ters yönde cismin hareketine yapılan işti. Kuvvet çarpı yol ama sürtünme neydi? Hocam hatırlayalım. Komagene çarpı x. Demek komagene çarpı x'ten yine sürtünmenin ters yönde yapılan iş olduğunu unutmayalım. Güç neydi? İş bölü zaman ve enerji bölü zaman. Bakın watt diyelim. Watt ne demek? Ne demek diye unutmayalım. Veya et diyelim. Veya eti diyelim, fark etmez. Enerji bölü zaman da gücü eşittir. Tabii ki burada arkadaşlar enerji formüllerimiz var bakın. 3 tane enerji formülümüz var. Birincisi bakın kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. Dönen cisim enerjisi 1 bölü 2 I v kare. Yayın enerjisi 1 bölü 2 kx kare. Bakın hepsinde 1 bölü 2 olduğunu unutmayalım bakın arkadaşlar. Bakın kütlelerinde mesela kinetik enerji o zaman M var. Dönen cismin I'sı var. Eylemsizlik torku var. Yayın tabii ki K'sı var. Hepsinin karesi var. Hız olduğunda hızın karesi, açısal hız olduğunda açısal hızın karesi. Tabii ki yayın uzaması olduğunda x'in karesi. Demek ki hepsi aynı kalıptan çıktığını unutmayalım. 1 bölü 2 mv kare kinetik, 1 bölü 2 I w kare dönen cismin enerjisi, 1 bölü 2 k çarpı x kare yayın potansiyeli. Tabii ki hangi formülü neyi kullanacağız? Normal hız olan yerde tabii kinetik enerjiyi kullanırız. Dönen cismin açısal hızı olur. Açısal hıza döner. Tabii ki yay sıkıştığı için yayın x'i vardır. Oradan unutmayalım. Potansiyel enerji neydi? Hocam yükseklik konum enerjisi cismin MGH.
MGH'da ne yapmıyoruz? Unutmayalım diyelim arkadaşlar. Evet. Gelelim harmonik harekete. Harmonik hareket de karşımıza arkadaşlar fizikte yine önemli bir kısım. Burada basit kavramdan bahsettik. Harmonik hareket neydi? Salınım hareketi hocam diyorsun. Bakın sallanacak, bakın bu gidip gelme hareketi. Yayın gidip gelme hareketi. O zaman genel kavramları bilelim. Bak F eşit M W kare X kuvvet formülü arkadaşlar. Şimdi bakın niye burayı farklı buraya yazdık? Çünkü şu kısım, bakın şu kısım ivme kısmı. Demek ivme de kuvvet de neyle orantılı? Kuvvet de x ile orantılı. İvme de x ile orantılı. X neydi? Uzanımdı bakın. Uzanım burada maksimum, uzanım burada sıfır. O zaman uzanımın maksimum olduğu yerde kuvvet de maksimum, ivme de maksimum. Uçlarda bakın kuvvet ivme maksimum. Ama orta kısmında uzanım sıfır olduğu için kuvvet sıfır. Ama üç kısımlarda bakın uzanım maksimum, uzanım maksimum. Demek uçlara gittikçe kuvvet artıyor. Ortaya gelecek kuvvet azaldığını unutmayalım. Ve demek ki bakın burada maksimum, burada da maksimum. Yönü niye hep ortaya? Hep merkeze doğrudur. Çünkü merkezci kuvvet hep içeri doğrudur. Evet, burada o zaman hızı yazalım. Bakın cisim bıraktığımız zaman ortaya geldi mi hızlanmıyor mu? Ortada maksimum, uçlarda sıfır olduğunu ne yapmayalım arkadaşlar? Unutmayalım. Evet, bu temel kavrama bahsediyoruz. Ve özellikle periyot dağılımı. Bakın ortaya gelecek hızlanacağı için T bölü 2, T bölü 2, uçlarda T bölü 6, T bölü 6 olduğunu unutmayalım. Buraya 2T dersek ortalara T, T, 2T demeyi unutmayalım. Özellikle şunu, şunu ve şunu özellikle yorum sıralarında karşımıza çıkacağı için kesinlikle adımız gibi bilmemiz lazım. Tabii ki harmonik hareket deyince iki kavram akla gelir. Basit sarkaç, ipli sarkaç, yay sarkacı, yaylı sarkaç. Hocam neyini soracaklar bunun? Periyodunu soracaklar. T dediğiniz periyot bakın. Nasıl yazıyor? Bak 2 pi L bölü G mi diye ezberleyeceğiz? Hayır. Yazıldığı gibi okunur. Tolga diyeceğiz. Evet, Tolga unutmayacağız. Bakın Tolga diyeceğiz arkadaşlar. L bölü G. L ipin uzunluğu, G yer çekim. Evet, ipli sarkaçta Tolga diyeceğiz. Ne zaman bunu kullanacağız? İpli sarkaçın L'si olduğu için L'yi ve G'yi kullanacağız. Yaylı sarkaçta ne periyot? Tabii ki yay ve kütle olduğu için nasıl okuyacağız? Hocam tam ek desek olur mu? Tam ek ya da muzlu kek de diyebiliriz. Hangisini severseniz onu söyleyebilirsiniz. Evet, harmonik hareketi de bu şekilde yorumlamış olduk.
Gelelim kütle çekim ve Kepler kanunları. Kütle çekim ve Kepler kanunu yine fizikte karşımıza özellikle geçen sene özellikle yer çekim ivmesi ilgili sorular geldi. Kütle çekimi neydi? Gezegenlerin çekim kuvveti. M1 ve M2 çekerken M2 de M1'i çeker. Birbirlerini nasıl çekerler? Hocam eşit kuvveti çekerler. F1 F2'ye eşittir. F2 de F1'e ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyeceğiz. Evet, Kepler kanunları F eşittir. Demek ki formülü hatırlayalım. F eşittir G çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare. Her zaman eşit fakat ters yönlü olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Kepler kanunu ne? Kepler diyor iki şey diyor. Bütün gezegenler R küp bölü T kare, yani bütün gezegen dolanma yarıçapı dolanma periyodunun karesine orantılı ve bütün gezegen alanlar kanunu diyoruz. Bakın ne diyor? T sürede A, 2T sürede 2A, 3T sürede 3A diyeceğiz. Demek ki her gezegenin yarıçapının küpü periyodunun karesine, her gezegenin taradığı T sürede taradığı alan A ise 2T'de 2A, 3T'de 3A, biz bunu alanlar kanunu diyeceğiz. Evet, burada en önemli kavramımız yer çekim. Yer çekim ne hocam? GM bölü R kare. M ne? Burada gezegenin kütlesi. Gezegenin ne arkadaşlar? Kütlesi olduğunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Bakın bir de gezegen burada arkadaşlar yer çekimini bakın keder diye ezberleyelim. Kader. Kader formülünü unutmayalım bakın burada. Ve en önemlimiz ağırlık ifadesi. Ağırlık ne? MG. Ağırlık Newton. M kütle, yer çekimi ise tabi her gezegenin bir yer çekimi ivmesi olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Evet, formüllerimizi bu şekilde anlatmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayalım ve arkadaşlarımıza tavsiyelerde bulunalım.